Merhaba arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Yine case videosu ile karşınızdayım. 2018'in N case ile devam ediyoruz. N case. Bu case'ten de tabi bazı eksiklerim var. Bir önceki case'ten bu case'e aktarılmış yine bayağı araba var. Ortak yani. Hemen başlayalım istiyorum. Evet, ilk modelimiz Ram 1500. Şu yanları açalım. İkinci modelimiz fantastik bir model ve 50. yıla ait Hot Wheels'ın Dune Daddy. Arazi araçları tarzı bir şey ya da artık Jeep gibi mi diyeyim. Tam bilemedim. Porsche 918 Spyder, kırmızı renk. Her sene zaten Porsche çıkartıyor Spyder. 2021'de çıkartmadı galiba bu sene yani. Volkswagen T2 Pickup. Yine böyle paslanmış gibi bir dekal yapmışlar arabaya. Bu biraz da açık yeşil. 55 Chevy. Mat gri bir rengi var. Alevli Flames serisi. Gördüğünüz gibi. Renkli bir arabamız var. Seviyorum böyle olanları. 69 Chevelle SS 390. Bunlar işte birkaç sene öncesine ait olanlar. Bunun rengi çok güzel ya. Evet, sıradaki arabamız 2015 Dodge Charger SRT, mor rengi var. Gördüğünüz gibi. Morris Mini kırmızı. 2017 Camaro ZL1. Görmüş olduğunuz gibi. Porsche Panamera. 67 Mustang. Evet. Ford F150. Bir önceki case'teki arabalar bunlar. Hızlı hızlı geçelim. Dodge, Corvette, Lamborghini, Fiat, RS6, Mustang, Ford. Bunlar bir önceki case'te var diye hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bunun detaylarını bir önceki case'te izleyebilirsiniz izlemeyenler.
BMW, Ford Focus ve Pontiac. Ve bir de yine bu. Bu da vardı. Şimdi yine sayalım. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16, bunu da sayarsak 17 tanesi. Bir önceki case'te de vardı. 3, 6, 9, 11 tanesi de bu case'te var. Tabii eksiklerim de var arkadaşlar. Fantastikler de var burada birkaç tane. 1. Başka hangisi var fantastik? Sadece bir tane çıktı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 tane. Hatta şunu da sayarsak 27 tanesi güzel model. Biri fantastik. Bu arada bu case'teki STH söylemeyi unutuyordum. Videonun sonuna geldik, onu da söyleyeyim. Bu Fiat 500'ün ST'si ama bu renk değil arkadaşlar. Turuncu. O turuncu olan da birkaç case önceki Fiat 500. Turuncu renk hatırlarsınız. Onun ST'si. Ama bu case'ten de bu çıkıyor. Yani izlediğim bazı videolarda bunu gördüm. Belki de acaba diğeri mi var? Emin olamadım. Benim izlediğim case'lerde bu vardı. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.